Sufleyi hiç böyle yediniz mi bilmiyorum ama kesinlikle harika oluyor, denemelisiniz. Renklendirilmiş ama içerisine asla gıda boyası atılmamış bir sufle tarifiyle sizlerleyim. Bu arada sizin yediğiniz sufleler tamamen çiğ kek. Asıl sufle bu şekilde yapılır. İçerisine yirmi beş gram tereyağı ekliyoruz. Ardından bir güzel bunu ocakta eritiyoruz. Sonrasında damak zevkimize göre, fakat ben seksen gram kullandım, çikolata koyuyoruz. Fil dişi frambuazlı çikolata kullandım. Ama neyse, tarif verince çok böyle sıkıcı oluyormuş. Tarif ver, tarif ver, görümceni anlatma diyorsunuz ama yani ben de alışkın değilim, çok sıkılıyorum. Kızlar, size otuz bin liraya almış olduğum telefonu söylemeden geçemeyeceğim. Görümcem ve eltim çat çat çatlasınlar. Çektiğim videolardaki görüntü kalitesi artık mükemmelin üzerinde olacak. Ve beni daha çok sosyal medyada göreceksiniz. Hatta sadece YouTube olarak değil, diğer platformlarda da varım. Fakat şunun rengine de bakar mısınız? Hele şu pudra şekeri dökülüşüne. Harika gerçekten. Bir de var ya, şu akışkanlığa bakar mısınız? Ne kadar güzel ve bir o kadar da kırmızı.